Hepinize selamlar millet. Bugün sizlerle beraber golem oynayacağız. Sanırım bu kanalımda, yani bu kanal, bizim bu kanalımızda işte konuşmayı da unuttuk. Sanırım bir defa falan golem oynamıştık. Bu videomuzda da golem oynayacağız. Bakalım neler yapabileceğiz. Destem bu şekilde. Bu deste ile öbür sezonda da bir denemeyi düşünüyorum mezar taşı yerine. Veyahut da bu desteği de değişe, değiştirebilirim. Hiçbir fikrim yok. Dilerseniz maçlara geçelim. Maçlara geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Ve maç başladı. Hemen şöyle bir oduncu. Oduncuyu güzel yerden attık herhalde. Evet, güzel yerden atmışız. Rakip ona iksir kullanacak bir de. Güzel. Şöyle bir yavru ejder. Orada öfkeliyken indirsin. Şöyle mezar taşı. Ona da bir kere vursa çok tatlı olurdu. Şöyle bir gece cadısı. Tamam. Bakalım neler yapabileceğiz rakibe. Tamam. <laughs> Yeni yönümüz belli olduğu gibi sağ taraftan saldırabiliriz. Hala bekleyeceğiz. Beklemeliyiz. Şöyle barbar varili atacağım. Destemi döndürmek için. Şöyle bir yavru ejder. Tamam. Boşuna attı bu arada. Yani güzel bir şekilde durdurduk orayı. Durduramadık. Sen ciddi olamazsın ya. Tamam. İskeletler vuracak muhtemelen. Evet. Güzel bir şekilde iskeletler de gitti rakibin kulesine. Cesurca vurmayı başardılar. Aslında elimi döndürüp bir saldırabilirim rakibe. Kasırgamı da kullanmak istemiyorum. Şöyle hemen golemi attım. Oraya bir barbar valli atacağım. Kulemizi almasınlar. Şöyle bir kasırga. Tamam. <laughs> Bu arada yanlış oynadık. Cidden çok yanlış oynadık şu anda. Öyle hissediyorum. Hemen şöyle arkasını destekliyorum diyecektim ki yanlış oynadık tabii ki de gene. Orada yavru ejderi daha arkadan atmamız gerekiyordu. Tamam. Orada kuleyi alır mıyız? Alırsak bayağı iyi olur. Oraya bir yıldırım. Tamam. Golemitler vurun. Vurun golemitler.
Hayır. Şöyle bir gece cadısı. Destemi döndüreceğim. Şöyle bir kasırga. Hemen yıldırım atmam lazım. Tamam, yıldırımımızı da attık. Güzel. Bir tane daha yarasalar çıkartırsa güzel olur diyecektim ki yarasalar çıkartamadı. Sorun yok. Tamam, şöyle bir mezar taşı. Hayır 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 hayır. Mezar taşına gelseler daha iyi olurdu aslında benim için ama tabii ki de ben de mezar taşına gelmelerini isterdim ama mezar taşına gelmediler. Sorun yok. Sağlık olsun. Fazla konuşmadan devam etmek istiyorum. Şöyle bir oduncu atacağım. Rakip tabii ki de salmıyor. Yani illa saldıracak. İlla saldıracağım diyor. Tamam. Rakibin kulesini almak üzereyiz gibi duruyor şu anda. Bir yıldırım attım oraya. O kuleyi almaz ve iyi oyundu. Ve maçımız başladı. Bakalım bu rakibe karşı ne yapabileceğiz? Hiçbir fikrim yok bu arada. Ne oynadığı hakkında. Destesinden şu anda böyle bir bait tarzı deste oynadığını düşünüyorum. Oduncu attım hemen. Şöyle bir gece cadısı. Hadi bakalım gece cadısı. Kuleye fazla vurdurtmayın. Kuleye vurdurtmadılar bile be. Çok iyi oldu bu benim için. Rakip iksir zararında, fena bir iksir zararı var rakibin. Hemen sol taraftan saldırıyorum. Hatta sol tarafı alacaklar. üç taca gideceğiz. Güzel. üç üç taca ilerleriz. Rakip yanlış oynadı. Yanlış oynamanın da bede-, bedelini ödesin. Ödemiş olsun hatta. Yani şu an rakibi yendik gibi duruyor. Barbar varlığını atacağım. Oradaki yavru ejder korum, yavru ejderi korumak için hemen kasırgamı da atıyorum ve maçı bitiriyorum. İyi oyundu. Ve maç başladı. Şöyle bir bol şans diyelim. Bakalım bu rakibe karşı ne yapabileceğiz. Umarım onu kesmesine izin verir. Tamam, kesmesine izin vermeden bir kere vurdu. O da bizim için bir avantaj gibi duruyor. Ve bu arada az önceki rakiple destesi aynı gibi duruyor. Yani şu anda nasıl bir destesi var bilmiyorum ama şöyle mezar taşı atacağım.
Yanlış oynuyor olabiliriz bu arada. Hiçbir fikrim yok bu konu hakkında. Tamam, şöyle bir yıldırım. Tamam, bayağı iyi. Hemen bir kasırga atıyorum. Kasırgayı tam kaçırdık gibi. Fazla vurmasını engelledik en azından. Mezar taşımız da hayatta. Devam edebiliriz. Sağ taraftan saldıracağım tabii ki de. Rakibin güçlü madencisi var. O yandan biraz kötüyüz. Rakip şu anda ne yapmayı planlıyor? Benim için o önemli diyebilirim şu anda. Tamam, o boşuna gitti gibi gözüküyor. Hemen bir gece cadısı atıyorum. Rakip bir şeyler atamasın. Şöyle mezar taşı. Mezar taşımız orada iyi iş yapar mı? Tamam, yön değiştirdi. Güzel. Golemi yanlışlıkla attım bu arada. Yani cihaz şu anda kasıyor. Fena kastı bu arada. Yani fena kasmasından dolayı atıldı. Yoksa atmayacaktım. Sağ taraf, e, sol tarafı destekleyecek. Sol tarafı yardım edecektim. Yani almaz, alması konusunda. Ama cihazımız kastı ve bize sebep oldu diyebilirim. Oduncuyu da attım hemen. Sağlık olsun. Bastık artık, yapacak hiçbir şey yok. Oraya bir yıldırım. Hadi bakalım. Tamam. Sorun yok. Oraya bir yavru ejder. Bir kasırga. Hemen şöyle barbar valli. Tamam, güzel. Tamam. Rakibi şöyle bir gece mezar taşı. Gece cadısını attım hemen. Yavru ejder. Yavru ejder. Orada iyi iş çıkarman lazım. Şöyle bir oduncu. Hayır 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 hayır. Bu kötü oldu. Hayır. Olamaz. O kulemizi alacak. Ve son olarak da desteme mega minyon olarak, yani mega minyonunu aldım. Mezar taşını bırakıp. Bu rakip ne oynuyor? Hiçbir fikrim yok. Şöyle barbar valli atarak başlayacağım. Rakibin destesini öğrenme açısından benim için iyi bir şey olur. Rakip bir şey atmıyor. O yüzden hemen golem bastım. Çünkü on iksirde bekliyor sürekli. Ondan yana şu an rakip bizim oynadığımızı görüyorsa ve oynamıyorsa fena iksir zararında diyebilirim.
Yani Pekka falan oynaması lazım durdurması için de. Tamam. Rakip afıkmış bu arada. Rakibin kulesini güzel bir şekilde alacağız. Hemen alsınlar orayı. üç taca doğru atalım. Oduncuyu da attım hemen. Şöyle mega minyonu da atıyorum. İyi oyun diyelim. Dostlar, umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Yani tatlı bir şekilde üç maç yendik. Bir maçta fail olarak yenildik. Sağlık olsun. Golem oyuncusu değilim. Yani Golem'in daha güzel bir destesini bulmaya çalışıyorum aslında. Daha güzel destesini bulup bu desteği bırakmayı planlamıyorum ama oduncu ve yavru ejder bir de gece cadısı olan bir desteğe geç, geçiş yapmak isterim diyebilirim veyahut da Mega Minyon alabilirim desteme bina kartını bırakıp. Umarım sevmişsinizdir bu arada dostlar videoyu. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.